Ama şöyle kendini kaybederek söyle oğlum şöyle ağlamam.
Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına. Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbet biter babam. Ocaksız köylerimde dumanlar tüter elbet. Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına. Benim Türkiye'de yaşadığım çok zor günlerde bir merhabasını istediğim fakat o merhabayı benden esirgeyen, bunu son anlamda bu kaderi benimle paylaşan bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma ince bir sistemdir. Umarım bunu anlarlar. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda, kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarda, sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına. İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda, kırdılar yüreğimi, kırdılar azarlarda, sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla. Ben yandım sen yanma Allah aşkına.